Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz erenler. Dersteyiz. Kelimelerle. Ekram ikram etti. Eydi eller de bahrun deniz, burtukal, portakal, Bakara. Bakara suresinden hatırımızda bulunabilir. İnek, tabiat, yetbi'u takip etmek. Cemil, güzel demek ama diyalog içerisinde karşılıklı bulduğumuz zaman harika, muazzam, mükemmel, ne güzel söyledin gibi meallere gelir. Cemil harika. Hafile otobüs. Duraklardaki otobüsler için kullanılan otobüs. Yahsunu, hazine yahsunu, üzülmek, hasa, çorba, hisap, hesap, hisen, at, helva, bildiğimiz helva, halip, süt, leben diye de geçebilir. Hümer, eşek, hummus, nohut veya nohut türevi yemekler için kullanılır. Selam olsun aziz. Hoşgörülü hastalık misafirimiz. Beytimizi okuyalım. Kur'an diyor ki vettegû, yine diyor ki tezra'u. Kahil olup boş oturma, tez tövbeye gelmek gerek. Şimdi bu adamın nasıl cahil olduğunu hükmedebilirsin aziz. Kur'an diyor ki vettegû ve yine diyor ki tezra'u. Bu ilim derecesi normal bir derece değil. Yunus'un sözü şiirden diye kendi de diyor. Yunus'un sözü şiirden ama aslıdır kitaptan. Hadis ile dinene çok bilgili sadık olmak gerek. Eyvallah. Şer'en kamil olmadan turuk açılmaz. Turuka takliden girilir azizler. Şeriat bilgisi ilim olmadan olmaz. Bu ilim yeterliliği, ilmihal bilgisi yeterli denilir. Ama taklidine azizler, hakikisi için ya bir aşık mümkün müdür ki zaten Allah-u Teala Hazretleri'nin esrarını, hadis-i şerifini, Kur'an-ı Kerim ayetini, meallerini, tefsirini, İbn Abbas'ı bilmeden, araştırmadan durabilsin? Canı durmaz çünkü aşıktır, hakka meylidir. Hak bir kimseye nazar ettiyse o kimse hakka canı hıraş olur. Ondan tembellik gider ama tembelliğin gittiğinin farkında değildir. Veya çalışkan olur ama çalışkanlık umurunda değildir. Okur. Bir hoca mı var gider, bir ders mi var öğrenir. Aşıklık budur diyor. Aslında bir mealem bu hale gelebilmesi için böyle olması lazım. Ondan akla çıkıyoruz, yola çıkıyoruz akıldan. Ya Şafi Celle Celaluhu, yolumuzda sebat bulunalım. Duanızı istirham ederiz. Hazrete selam olsun bizler gibi asi, mücrim, günahkarlara hidayet, sebat nasip olsun sizlere. Selam ederiz ve bi hurmetil Fatiha.